Hayat tüm cezbedici güzellikleriyle seni çekiyorsa, dikkat etmen gereken nokta çektiği yer ve yöndür. Yönetenle yönetilenin boğazından geçen lokma eşit değilse, ikisinin Rablerinin aynı olması imkan dahilinde değildir. Mevsimine göre, iklimine göre fikirler değil, giysiler değişir. Maddi kazanç arzusu, manevi kazanç arzusunun önüne geçtiği vakit, bu devirde yaşamak insana elem olur. Herkes kendi hayatını genele ölçü yaptığı an kantarın topuzu hep kaçacaktır. Bu nedenle adalet terazisi de hep menfaate göre ağır basacaktır. Dünya görüşünüzün farklı olduğu, sevmediğiniz, hatta nefret ettiğiniz kişilerle bile bazen görüşlerinizin birleştiği olur. Bu sizin suçunuz değil, eğer varsa bir suç, bu doğrunun suçudur. Toplum kalitesizliğe alıştırıldığında kaliteyi lüks sanmaya başlar. Adalet vicdanın terazisidir. Bu terazi doğru tartmadığı anda tartanın tanrısı değişmiştir.